Bir, bir
Sen dediğimi yap. Bitti bitti.
kesin.
Mob şeyle bitince diyorum git diyorum.
Tamam tamam halledeceğim tamam.
Saatte geliyor adamlar ama bundan sonra zaten şey olmuyor diyorum.
Tamam.
La koşturmayın. Yayın sayıyor Allah'ına. Biz hemen otuz dakikada bitireceksiniz görevi.
Ya bence de lan.
Ya oturun şuraya abi. Ağır ağır girin.
Ha ben şuraya oturdum babadan. Bana ne.
Ha, tamam. Meç çeksin ya bırak.
Oğlum beş tura anca yetişecek zaten.
E, manyak mısın? İkinci tur bitiyor.
Daha on dakika oldu.
İki tur bitirmişsin on dakikada
on beş dakika.
Bak o gördün mü benden alan adam onu yedi yaptı amına koyayım lan.
ya.
Oğlum getir lan paramı diyeyim mi? Yarmagedon aldıydı amına koyayım. Vallahi yediye bastı aşağıdan.
Biraz daha şuraya mı gelsiniz? Tam ortaya oturmuşsunuz. <laughs> Herhalde bir saat keseceksiniz.
Ne bileyim o öper onun suçu amına koyayım.
Ya, ya git ben buraya oturayım diye.
Oğlum sen oraya koymuşsun ben de oraya koydum.
Ben biraz daha aşağıdadım da sen buraya koyayım deyince ben de üstüne çıktım hemen.
Şuraya kadar bir adam pis.
Aha.
Ha kesti lan.
D K C tut. E, Emre o öldü. O D K C tut.
Eski yardan, eski yardan.
Vay amına.
Ney?
üç yüz K N P'miz adam fakir gibi.
üç yüz K mı?
Hmm.
Bassana lan.
Niye?
Gerçi yok basmaya gerek kalmadı. Tamam lan.
Bas diyorsan şey var, çar var.
Yok şu an gerek kalmadı ki. Royal bir olmuşuz tamam. E, bir tanesi sürekli N P basıyordu da abilerimizden. Bas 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 amına koyayım.
Ben demin bastım ya oğlum işte dokuz yüz K.
Çıldırttı beni.
Ne var lan?
Emre, Emre abi yayın başlığı değişmiş ya.
Sana demedim lan. Ha? Gene mi?
Yok bu oğlum haftalık iyi diyor ya.
Ulan ben ne yapmışsın Ömer? Benimkine bak hele doğru mu amına?
Ben bakıyorum sana şimdi.
Bir şeyler.
Dis, Discord'da diyor.
Ee,
Ha değiştirmişler doğru.
Ha, ve Vemon geliyor diye.
ha.
İşi
Tamam bu bitirince öbürüne geçerken onu yapar ya.
yeni bir şey de göndermişler.
Aynen.
Tumboin mi neymiş? Alt yazıyor.
Abi şu şey bitsin de.
Aynen.
Şu şey bitsin de C R onu yayını güncelleriz.
Ee, bu vallahi ben gitmiyorum abi.
Mate çeker ya. Aa çekiyor zaten.
Mage çeksin ya. Eski yardım. Uykum geldi.
Ha.
Şu, şu muydu? Şu muydu? Şu muydu?
Vay be. Şimdi Vemon mu geliyor?
Onun on
Vay be. Ödüllü beta mı lan bu?
He.
Belki ödül alamayız da.
K C de veriyorlar ya işte K C kasıyorsun orada.
Ya onu en çok yayıncılar için yapıyorlar işte. O, o zamanki şey için, e, paket için yayın yapacağız orada.
Ha.
Bunu şey yapayım ben. Met Class'ta bu başlığı kullanırız.
Ne yapacağız? Şimdi bu yayını durdurup tekrar mı açacağız?
Yok yok. Bu yayın devam eder. Bu görev bitiyor, Met Class yayınında yenilersin. Öyle yap diye hiç parça parça yayın olmasın. Hmm.
Bu kim amına koyayım?
Taşıyor. Hedef A Y K. Belgelerim tamam. Ayarladım şimdi. Ha bitti. Meçliyor zaten.
Esk. Fotoğraf. Fotoğraf.
Yürü yürü, ben geliyorum arkadan.
Fotoğraf iniyor mu acaba? Ben gelmiyorum. Hangisini iki fotoğrafı mı indireceğiz gene?
Evet.
Evet.
Haydi.
seksen pat.
Nesk.
O da şimdi K J'ler de üst sanıcıya geçmeyecek.
Neyse ben bunu
Neyse bunda kalsın K J.
sonra yapayım ya.
Emre abi adam sekiz yüz
Oğlum adam sekize bastı. Ananı sikeyim. O benimdi lan oğlum. Onda bir keramet olduğunu biliyordum ben.
Senden mi aldı lan onu?
Keramet itemde değil, basanda mı acaba?
He.
Onu senden aldı.
Evet daha önce dedim ya Armageddon aldı diye. Sonra yediye bastı dedim. Şimdi de sekize bastı amına.
Vurmayın vurmayın vurmayın. Çek adam Emre'yi çeksin.
iki yüz elli A P. İyi, iyi.
Aa.
Kaç ki A B o şu anda?
Ha?
Kaç A B şu anda?
Hop abi.
Nereden bileyim? Pazar bilmem lazım.
<laughs> Ne dedin olcu sesin gelmedi.
Connection lost.